Herkese merhaba arkadaşlar, bugün de P E S oynuyoruz. Aslında ilk önce şu çekilişi açıklayacağım, ardından asıl maçımıza geçeceğiz. Ee, şu bayağı oldu çekilişi. Ya, ya yarın açıklarım ya bugün açıklarım dedim. Ya bugün açıklıyorum, yani yarın olarak, düne göre yarın olarak açıklıyorum. Şöyle hemen linkimizi yapıştıralım hocam. Ee, çok da bekletmeyeyim sizi. Şöyle tümünü seç dedik. Buradan yapıştır dedik. Linkimiz bu şekilde. E, yorumlarını da ekle, ekleme hocam. Yenilenen kullanıcılar isimleri filtrele, fil-, filtrele hocam. Belirli metindeki onlara gerek yok. Kazanan sayısı iki diyelim. Üstte çıkan asıl kazananımız, altta çıkan ise yedek kazananımız. Aynı isim kazanan bir çekilişte mümkün mümkün olmasın hocam, onu işaret. Aa, bir dakika, şunu yapmayacaktık lan, ben niye buna bastım? Vallahi kafam karıştı. Neyse, bunu da bıraktık. Bir kazanan seçe basıyoruz hocam. Bugün ilk hakkını kullanıyorum bu arada. Normalde iki var işte, ilkini kullanıyorum. Şimdi kim geldi? Yok J N ve Beyhan. Ka-, asıl kazananımız Yok J N. Bilmiyorum adını tam okumuyor. Yokin F C. Diğer yedek kazananımız ise Beyhan. Yokin, bu videonun yorumlarını Instagram'ını yaz kanka. Oradan ben seninle iletişime geçeceğim. Ya da ben bunu tek video olarak atacağım ya. Çift video olarak düşünüyordum ya. Düşünüyordum da tek video olarak atacağım. Neyse. E, bu, bunu videoyla birleştiririm işte. Ben arkadaşa bu yarın değil, ondan sonraki gün vereceğim hesabı bu arada. Sen Instagram'ını yaz. Çünkü yarın misafir olacak. Biraz o şeylerle uğraşamam. Biraz sıkıntı olacak hocam. Buradan sonrasını sonradan seslendiriyorum bu arada. Bugün normalde video atmayacaktım. Şu çekiliş şeyini yapayım dedim. E, bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Dediğim gibi yok ki bu videonun altına yorumlara Instagram'ına yaz. Ben sana ulaşırım. Bir iki gün sonra hesabı veririm. Bu dediğim gibi misafir olduğu için yarın da video gelmez yüksek ihtimalle. Bu, bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.